Kenar uzunlukları 12 cm ve 18 cm olan özdeş dikdörtgen mukavvalar aşağıda belirtildiği gibi karesel bölgelere ayrılarak her bir karesel bölgenin köşelerine birer nokta koyuluyor. Verilenlere göre sarı ve mavi mukavvalara konulan toplam nokta sayısı en az kaçtır? Sarı eş karesel bölgelere ayrılıyor. O zaman 12 ve 18'in EBOB'u bize lazım. Ve bunların EBOB değeri 6'dır. Yani 6 santimetrelik karelere ayırabiliriz. Şu şekilde 6, 6, 6, 6, 6. Köşelerine birer nokta koyuluyorsa 1, 2, 3, 4, 8, 12. Yani bunun için toplam 12 tane nokta konulur. Diğeri karesel bölgelere ayrılıyor. Bu sebeple 12'ye 12 olacak şekilde ayırırız. Ve geriye 6 santimetre kalır. 6 santimetreyi de şurada iki kareye bölersek 6'ya 6 olacak şekilde noktaları koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 nokta da burada koyulur. Toplam 12 artı 8'den 20 nokta koyulur. Doğru cevap C şıkkıdır.